Bu tatlı evde olan en doğal şeylerle yapılan yoğurt, un, yumurta. Yumurtamı kırdım. Şimdi yoğurt koyuyorum. Yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdum. Bir miktar da su koyacağım. Çok koyu olmaması için. Çay kaşığı da karbonat koyuyorum. Şimdi bunu çırparak çok basit bir tatlı. Hemen yarım saatte 15 dakikada olabilen bir şey. Tamam. Şu şekilde. Biz akıtma derdik. Eskiler, şimdi yeniler krep diyorlar. Bunu aslında biz kuzinaların üstündeki döküme dökerek yapardık. O daha doğaldı. Tabii odun ateşi. Sonradan saçlar çıktı. Şimdi teflon tavalar çıktı. Şimdi sacımızı kızdıraraktan dökmeye başlayacağız. Eski geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Kızsın bakalım iyice. Tavamın kızgınlığına bakaraktan başlıyorum. İyi olacak. Bu da çocukların eline alıp yemesi kolay olduğu için bu kadar bu kadar dökülüyor. Yani ben bunu böyle gördüm. Değiştirmeden bu şekilde yapıyorum. Çocuklarım istediği an tatlı yok demiyorum. Babaannelerinin lingalarını istiyorlar. Bu tatlıyı kayınvalidemden öğrendim. Kayınvalidem aslında Söğütlü. Ben yerli Bozüyüklüyüm. Bu tatlının özelliği tek pancar pekmezinden olması. Eskiden fakirlik varmış, yokluk varmış, görgü görenek yokmuş. Şimdi bu pankeki. Yalnız pancar tatlısından oluyor. Bu bakır tepside kayınvalidemden yadigar. İşte böyle linga tepsisi olarak bize hatıra kaldı. Bu şekilde döşeyerekten pancar pekmezi dökeceğim. Üzerine ceviz. Şöyle. Üzerini örtecek şekilde.
Bitmişi bu şekilde oluyor. Bu tatlımız Bilecik'in kendi cevizinden, Bilecik yöresinin pancar pekmezinden ve yapılan bir linga tatlısıdır. Çocukların çok sevdiği bir linga tatlısıdır. İkram edebilirsiniz hadi. Koy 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 koy.
Çok güzel olmuş.
Buyur, afiyet olsun.
İyi yapmışsın, öğrendiğin gibi.
Evet.
Annem yapardı, annemden de sen öğrenmişsin.
Evet.
Tarihimizin pek çok önemli anlarına tanıklık yapmış olan Bilecik'in zenginliklerini gelecek kuşaklara da taşımak ve mevcut olan insan varlığıyla da tanıyabilmek, tanıtabilmek amacıyla yürüttüğümüz çalışmaların bir parçası olarak köylerimizin tamamının hikayelerini toparlayalım istedik. Bu çalışmaların bir parçası olarak tespit ettiğimiz linga tatlısı var. Ama doğal haliyle yapılması ve nesillerden nesillere de doğal haliyle ilk köylerimizde yapıldığı şekliyle yansıtılması önemli.